Gel korkutayım sizi. Bööö. E, korkmadılar. Kaç. Kaç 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 kaç.
Buradan korkutayım. Bekliyorum. Şimdi bana doğru gelecekler. Bir böh diyeceğim. Max.
<laughs> E, yine korkmadılar. Ne yapsam acaba ne?
Odaya gelecekler. Ha, gidiyorlar. Hemen jumpscare pozisyonumu almalıyım. Evet. Kapının içinde tatlı bir şekilde duracağım. Bu benim özel jumpscare pozisyonum. Tamam. Kapının içinde tatlı dur. Merhaba. Ben oyun isteyen tatlı. İki kişi geldiler. Hayır, hayır. <laughs> Geride gitmiyorlar. Az önceki gibi. Hayır, ne yapacağım, ne yapacağım? <laughs> Beni sevmek ister misiniz? Sevmek. Ee, oluyor galiba. Bok gibi kokuyor. Waffle mı yedi lan bu?
Bak bu yeni bir şey değil. Aptal.
Nasıl? Salladım tuttu amına koyayım. Aha lan, soldan da bir kok geliyor. Çünkü çok iyi köpek koku alma yetilerimizle.
Allah düşüyordu. <laughs>
Aa! Böyle şaka mı yapılır? Aa!
Düşüyordu oğlum.
Sağda ne var? Neyse kokuya bakayım. <gasps> Yemiş. Evet.
Yemiyor.
Hala waffle'ın şokundayım. Acaba biz niye çikolata yemiyoruz? Neymiş, kör, kör olurmuş.
Evet, kör olursun.
Nasıl duyuyor lan bu? Ha, çikolataya baktığımdan anladı. He. Bir salsa artık. Hani ananı
Oğlum düş. İyi misin? İyi misin?
<laughs> sal beni, sal beni, sal beni.
Saldım ya mal.
Aa, Baran buradaymış. Ne ara geldin lan sen?
Zeki misin? Oğlum iki saattir benim kucağımdasın.
Ne diyor ya? Neyse ben elini alayım. Çok seviyormuş çocuğu ya. Gitti. Ne yaptım? Ne yaptım? Elini yaladım. Özür dilerim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, eliyle şeyini gösteriyor.
<laughs> Mal herif, duyabiliyorum seni.
<gasps> Bok duyuyorum amına koyayım.
Lan neden küfür ediyorsun?
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Şu anda ekmeğe benziyorum mesela. Bak kendime de ettim. Bu köpek dilinde çok ağır bir küfür. Özellikle şimdi e, bükülmüş bir ekmeğe. Ekmeği kırmadan önce bükersin ya bak.
Al bükeyim.
Ne diyorsun amına?
Bak büküyorum.
Ne diyorsun ya?
Knockout. This time.
Hiç halim yok. Bu çocukla uğraşamam. Uğraşamam.
Uğraşacağım. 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 Ee, ayağınla ne ittiriyorsun?
Aa, Baran abi buradaymış. Ben niye tersim acaba? Ha. Hareket, ilk hareket eden kaybeder yapıyoruz. E hareket etti parmağı. Neyse ben yine de ona avantaj vereyim. İlk hareket eden gay. Ne ara dedi ya English or Spanish diye ben hatırlamıyorum. Neyse. Kurallara uyacağım. Bu benimle çok iyi yarış. Kalbin hareket etti Baran abi. Hop kazandım. Ha, kazandım, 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 kazandım.
<laughs> Ya. Allah senin beynine soksun.
Ne diyor lan bu? Neyse hayvanca konuştuğum için duymuyordur bence.
Duyabiliyorum.
Duyamıyorsun.
Duyabiliyorum.
Duyamıyorsun.
Duyabiliyorum.
Duyuyorsan duy. Bence duymuyorsun ama.
Duyuyorum.
Duymuyorsun bence.
Duyuyorum.
Bence duymuyorsun.
Hadi bir şey de.
Bilgisayar niye böyle acaba?
Bilgisayar niye böyle acaba?
Sus.
Susmayacağım.
Sus. Bir saniye lan, bilgisayar değilmiş. Niye köpeğimle oynuyorsun?
Gıdı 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 gıdı.
Kendim bir şeylere odaklanmayı deniyorum.
Gıdı gıdı gıdı.
Beni rahat bırak. Ya. Ne yapacağım?
Oğlum biraz altına şort giy lan.
Ne diyorsun ya?
Özel bölgen gözüküyor. Görme. Ayıp.
İlk hareket eden geyik mi dedi acaba? Hmm.
İlk hariteden gel.
Dememiş miydik ya?
Max nefes alıyorsun.
Ağzın hareket etti, kalbin de hareket etti. Onun dışında nefes alırken ki alveollerinin şişmesiyle beraber ciğerinin hacmi yükseldi ve yine hareket ettin. Bundan dolayı mantıken ben kazandım. Aglama, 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 aglama. Aglama. Ben bir köpek olduğum için sütten oluyorum. Bu yüzden oyuna böyle devam ediyorum. Sen şu anda kaybettin. bir sıfır ben yeniyorum. Elin kapandı.
Eli kapandı. Eli kapandı. Kafam kaşınıyor ama kaşıyamıyorum. Aa, bu Baran abiymiş. Baran abi ne yapıyorsun?
İyiyim, kafanı kaşıyorum. Kaşınıyor diyorsun ya.
Nasıl beni duyuyor? Aa, göremedim. Aa, Pars abi sen de yapma bari.
Oğlum Çinliye dönüştüm lan. İşte şöyle bir tokayla tutsak. Şöyle. Ne güzel olur ama ya.
Yok yok ya.
Şöyle.
Aklından bile geçirme.
Şöyle.
Hı. Zaten hep aklından da geçirme dediğim şeyleri yapıyorsun. Bence bunu yapmazsın. Şimdi bir ara düşündüm dedim ki Baran abi şöyle şeyler var mıdır dedim küçükken. Bana bir şey takıyorsun.
Oğlum lan saçların.
Nerede olduğumu, nerede olabileceğimi ve nasıl
Oğlum lan saçların French fries'a benzedi.
öyle yaparsan benzer. Nerede olacağımı, nasıl bir yerde olacağımı başka birinin ellerindeki telefon denen karelerle görüp göremeyeceğini düşünmüştüm. O demişti ki, aa evet niye biz sana o elektrik cihazı taktırmıyoruz? Sonra ben dedim ki ne elektrikli cihazı ya? Neyse taktır dedim. Ona taktıracaktık zaten unuttuk dedi. Sonra ben de tam eğlenceli olacak diye götür, götürdüler beni. Taciz. Neyse gittim işte. Bir baktım ayı kadar kalınlıkta bir iğne benim başımdan, ellerimden, kollarımdan ve kuyruğumdan tutulması namıyla beraber şurada gördüğünüz ensemin şah damarının yakınlarında bir yere felç olmamam için dikkatli bir şekilde namıyla sokularak benim orama e, G P S takılmış. Neyse ben niye bu kadar uzun bir şey anlattım? Ne anlattım ki? Ne anlattım? Ne anlatmıştım? Ne anlattım? Ee, ee,
G P S takıldığını anlattım.
<gasps> sen beni nasıl duydun?
Duyarım.
Duyamaz.
Özel güçlerim var. <laughs> Özel duyularım var.
Sektir lan.
Lan küfür etme lan.
<gasps> Duyuyor.
Evet duyuyorum, ne olmuş?
Senin için özel bir adetimiz var. Seni dilsiz yapacak. Dilimle yuvarlak.
Üstüne işemek.
Bu da olabilir. Ama benim yapacağım daha mantıklı. Yere on saniye bakıyorum ve bir daha anlamıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Anlamıyor. Anlamıyorsun değil mi lan?
Anlıyor.
Siktir lan. Kendi kendine konuşuyorum bence.
Küfür etme lan. Küfür etme oğlum. Siktir git deme lan.
Ele bak. <laughs> Ne olacak? Niye, ne yapacağım? Ya ölürsem.
Seni kaçıracağız.
Aa Baran abi.
Kaçırıyorum.
Ne yapıyorsun? Hayır, göremiyorum. En kötü olduğum şey bu.
He. Hayır.
Ama gece görüşüm var.
Ben de.
Heh. Ablamız bizi kurtaracak. Başka çaremiz kalmadı.
Ben de. Sen.
Tacizde aynı zamanda tacize uğradı. Tacize uğradı. Onu da sorsan tacize uğradı mı diye.
Seni kaçırdım.
Çok normal bir soru. Onu soruyorsun. Bunu niye sormuyorsun?
Bu ayak ne?
Ne ya?
Bu ayak. Bir seni ben yiyeyim. Seni ne yapsam lan acaba? Kaçırdım şimdi. Hani en iyisi bırakayım ya ben.
En mantıklısı da buydu zaten. Ne oldu? Yapacağım bir şey kalmadı.
Ya da bırakmayacağım lan.
Tüylü. Ya, ya şansıma bak, ben şu ağzımı sikeyim amına.
Şaka yapıyorum, bırakacağım. İyi misin?
Ben karanlıktan korkuyorum.
Hadi bay.
Sahipsiz kalınca canavar gelecek sanıyorum.
Hadi bay bay.
Hayır. Allah'ım bir iman ve Allah'ın bir kulu olarak, senin bir kulun olarak, senden bir isteğim olacak. Ne olur şu binadaki, bu kattaki, bu bloktaki, bu elektrik tasarruf ay masraflarının geldiği elektrikle çalışan özel düğmeleri olan ışıkların salondaki bölmenin bölmedekilerinin açılmasını istiyorum. Amin. Ananı sikeyim. Ben her şeyi isteyebilirim ki. Sahibim beni duymasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Baran.
<laughs>
Ne diyor lan bu?
Ne diyecektin lan?
Ha?
Söyle. Ne diyecektin?
Bir şey demeyecektim demek ki de anlamıyor. Allah'a şükür ya. Sonunda ya kendi kendime konuşup daha iyi dedikodular yapabileceğim. Yes. Krep yemiş, ağzı bir dolu kokuyor. Yanıma da oturttu. Üstüme aldı. Uy dedi. Sonra böyle beni yere koydu. Bir baktım Baran yok. Sonra düşündüm ki ya bugün gördüğümüz diğer canavar Rottweiler benim yanımdaysa ve akşam şu anda yanımda beni öldürmek için bekliyorsa ve bu evin içindeyse diye. Çünkü hiçbir şey göremiyordum. Olabilir de belki de dün akşam tasman var bana gelemezsin lan ne yapacaksın en fazla diye dediğim damat da olabilirdi. Sonra da tasmasını koparıp bana gelince Baran abim beni kurtarmıştı. Ama sonra Baran abimin bacağı kırılmıştı. Her şey olabilirdi ama olmadı. Çünkü ışıklar var. Neyse artık beni duyamıyor. Televizyon da iyiymiş. Çok iyiymiş. Ne yapsam? Hayat sorgulamaktan başka yaptığım bir şey yok ki. Niye bu kadar seviyorlar beni acaba? Tüylü bir hayvansam beni üstüne oy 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 deyip ısırıp oynayabileceğim biri miyim? Ben sadece sıkıldığımda eğlenmek istiyorum. Eğlenmeyi bıraktığımda senin daha çok eğlenmeni istemiyorum. Kendimi eğlendirmek istiyorum. Seni değil. <laughs> Hmm. Acaba yerdeki şeyler cidden olmuş mudur? Hmm. O ses ne? Neydi o? Neydi? Neydi o? Neydi o? Neydi? Gideceğiz ve bakacağız. Oradaki şey neydi? Ananı sikeyim!
Baran abi yapacağın şakanın anasını belliyim senin. Böyle şaka mı olur amına koyayım?
Ay canım benim, çok mu korktun sen?
Ne şaka benim lan? Ne korktum bak. Ne yapıyorsun Baran abi? Hipotermi gibi bir şey edeceğim beni. Böyle S C P gibi yanıma gelip sonra da beni kucağına alıp seviyor.
Oh.
Yapılmaz Baran abi. Yapılmaz.
Hadi gel öpeyim.
Ha, öpersin hadi. Şimdi benim bir şey demememden şüphelenmişti. Neyse arkadaşlar. Burada bu videoyu bitireceğim ben. Sizi seviyorum. Baran abinin beni bırakması dileğiyle.
Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.